Ben Edip. 14 Ocak 2021. Az önce birisinin verdiği linke baktım. Mealcilik akımı, gündeme İslami bakış başlıklı Furkan kanalı var. Oraya baktım ve orada kim vardır bakayım. Furkan TV diye bak. Şu. Okay. Konuşuyor. Bu cezaevindeymiş değil mi bilmiyorum artık Türkiye'de kimin cezaevinde çıkıp çıkmadığını bilmiyoruz.
2021'in de ilk programını yapmış oluyoruz aynı zamanda hocam.
Bir bırakıyorlar, bir tekrar alıyorlar.
İnşallah Rabbim hayırlara vesile kılsın.
Evet.
Az önce ifade ettiğim gibi hocamcilikle ilgili sorularla başlayacağız müsaadenizle. Türkiye'de yıllardır sadece meal okumanın yeterli olacağını söyleyen bir görüş var.
Evet.
Bu konuda siz ne söylemek istersiniz? Meal okumada ölçü ne olmalı?
Yani <clears throat> öncelikle şunu belirteyim. Yıllarca bu ülkede siz Kur'an'ı anlamazsınız, siz ilmihal okuyun diyenler oldu. Şimdi de onun tam tersi bir tuzak. O da bir tuzaktı, bu da bir tuzak.
O tuzak, bu tuzak.
Kur'an'daki anlaşılır.
Sandviç teorisi.
Elbette
Bu burası, biz ortadayız.
halkın da anlayacağı çok yerler vardır. Kur'an'ın mesajını elbette avamdan bir insan da okuduğu zaman anlayabilir ana hatlarıyla.
Hızlandırayım.
İnsanları Kur'an'dan uzaklaştırmak için siz ilmihal okuyun.
1,5 katı hızlandırdım.
Bir takım söylemler oldu. 1900'lü yıllardan itibaren aşağı yukarı 1980'lere kadar bu şekilde geldi. Sonra bu proje değiştirildi. Çünkü artık kitaplar tercüme olmaya başladı. Kur'an tercümesi yapıldı.
Proje. Kendisi proje değil ama kendisine muhalif olanlar hepsi proje.
Tefsirler tercüme olmaya başladı. Artık insanlar Kur'an okuma ihtiyacı duymaya başladılar. Bunun üzerine tam tersi bir oyun tezgahlandı.
O oyun tezgahlıyorlar.
Herkes Kur'an'ı anlar, her tarafını anlarsınız, hiçbir alime ihtiyacınız yok noktasına işi getirdiler. Ve aslında her iki oyun da aynı merkezler tarafından planlanıyor.
O merkez anlıyor.
Şeytan bazen soldan gelir, bazen sağdan gelir.
Yep, yep, yep.
Aynı şekilde burada da bunu görüyoruz. De tuzaktı, ikincisi de tuzak.
Hep komplo teorisi. Kendileri maşallah proje değil ama kim olursa olsun mutlaka projedir.
İlkiyle Kur'an'ı anlayamazsınız, okumaya çalışmayın, anlamaya çalışmayın. Bu sizin işinizde, siz ilmihal okuyun, namaz nasıl, abdest nasıl, bunları öğrenin yeter. Bu Kur'an'dan uzaklaştırma, Kur'an'ın mesajından uzaklaştırmaydı. Kur'an'ın davasının anlaşılmaması içindi.
Güzel kardeşim, hadisler işte. Asıl o. Kur'an'a karşı ihanet projesi. Hello. Ama o eskiden yapılınca artık ataların dini olunca kutsal kutsal oluyor. Şimdi bu arkadaş mealcilik akımı diyor. Bir kere mealcilik demesi üçkağıtçılık. Çünkü Kur'ancılık akımı demesi lazım. Hadisler de meal. Hadisleri meallerden okuyorlar. Fıkıh kitaplarını meallerden okuyorlar. Ve hatta hani Alimlerin, zalimlerin, alimciklerin kitaplarını da Türkçe okuyorlar. Bütün sorunu insanların dini anlamak için kendi beyinlerini kullanmasına rahatsız oluyor. Güzel kardeşim, insanlar akıllarına kaçamazlar. Bir yerine geleyim ben size.
Şimdiki oyun da aslında aynı şekilde Kur'an'dan uzaklaştırıyor. Herkes Kur'an'ı anlar dediğimiz zaman, herkes Kur'an'ın her tarafını anlar dediğinizde, yani ne sünnete ihtiyacımız var, ya Peygamberimizin açıklamalarına, ne alimlere, ne mezheplere.
İşte sünnet diyor, Kur'an diyor, ondan sonra sünnet diyor, Kur'an'a inat, Kur'an'ın tarif ettiği bir sünnet var. Sünnetullah, sünnetullah, sünnetullah. Allah'ın sünneti, Allah'ın sünneti, Allah'ın sünneti, Allah'ın sünneti. Kur'an'da hep böyle geçer. Allah'ın yasası demektir. Sosyal hayattaki yasası, tarihteki yasaları. Bu. Ama Allah'ın yasasına inat, Allah'ın sünnetini alıp Muhammed'in sünnetini yapıyor şeytan. Proje desen işte şeytanın projesi o. Allah'ın sünnetine rakip, peygambere iftira yüzlerce yıl sonra uydurulan hadisleri, sünnet denilen hareketleri, işleri tutup Kur'an'a ortak yapmışsınız. Peygambere iftira etmişsiniz. Ondan sonra şimdi onları terk edenler zındık oluyor, kafir oluyor. İşin ilginci kendi mütevatir hadislerinizle çelişiyorsunuz. En mütevatir, en baba hadisiniz diyor ki benden Kur'an'ın dışında başka bir şey yazmayın. Kim yazmışsa onu silsin. Onu ahadi, bir tek ahadi, mütevatir dediğiniz en baba hadisinizi mütevatir bir hadisle, yani koca dev, boks şampiyonu, ağır siklet boks şampiyonu hadisi geliyorsunuz bir cüce, cılız bir cüce, çocuk ahadi. Ahadi geliyor ona bir yumruk atıyor, yıkılıyor, öldürüyor onu. En mütevatir dediğiniz hadisi bile çöplüğe atıyorsunuz. En çok dinlenen hadis veda hutbesi, onu bile yani on binlerce sahabe, her birisinin beyni hafızası muhteşem olan, her birisi bir yıldız gibi olan sahabe diye putlaştırdığınız sahabe, bir bakıyorsunuz on binlercesi dinlemiş ama en önemli cümlesini doğru dürüst rivayet edememişler. 3 farklı rivayet. Size Kur'an'ı bırakıyorum, onu izleyiniz, bir rivayet. Size Kur'an'ı ve sünnetimi bırakıyorum, ikisini izleyiniz. Dediğim gibi orada sünneti de şeytan, Allah'ın sünneti yerine Muhammed'in sünneti, yani Buhari'nin, falancanın, İbn Hureyre'nin, Zıkkım'ın kökünün, Ebu'nun, İbn'un uydurduğu hadisler. Öyle Kur'an'ı ve sünnetimi bırakıyorum. Üçüncü versiyonda Kur'an'ı ve Ehl-i Beytimi bırakıyorum, ikisini izleyiniz.
Ya en çok dinlenen hadisiniz problemli. Hem de ele veriyor, ele veriyor. Üçkağıtçılığınızı Sünniler sünneti eklemişler. Şiiler de Ehl-i Beyt'i eklemişler. Bunu görmek için çok zeki olmana gerek yok. Senin zekan bile yeterli. Kuytul. Ondan sonra en son hadis, bununla ilgili bir videom var, izleyebilirsiniz. En baba hadis, en üç hadis diye. Orada da en son hadiste bile kendi hadislerinize göre, kendi en son hadisinize göre Muhammed Peygamber'in hani Kur'an'ın dışında herhangi bir şey bırakmadığı, hasbuna kitabullah sözü, Allah'ın sözü bize yeter, Kur'an bize yeter sözü, Hazreti Ömer dediğiniz adama şey diyorsunuz, İbn Hattab'a mal ediyorsunuz ve oradaki bütün sahabeler de onu oyun anlamış. Güya peygamberin bir sözü en son vasiyeti de yazılmamış çünkü Allah'ın kitabı bize yeter demiş oradaki sahabeler. İşte bu. Devam ediyoruz.
Böyle bir söylem de aslında Kur'an'ın yanlış anlaşılmasına ve gereksiz tartışmaların meydana gelmesine yol açar. Yani herkes kendince anlamaya başlar. O konuda başka ayetleri bilmemektedir. Konunun uzmanı değildir. Bilhassa hükümlerle ilgili, şer'i hükümlerle ilgili konularda, bazen imani meselelerde de olabilir. Bazen şer'i hükümlerle ilgili konularda herkes kafasına göre konuşursa, o işin uzmanı olmadığı halde, o meseleyle ilgili bir araştırma yapmamış olduğu halde, o konuyla ilgili başka ayetler var, onunla ilgili hadisler var, onları bilmediği halde.
Evet. Neyse. Uzman uzman. Hidayet için uzmanlığa gerek yok. Hidayet için aklı selim, kalbi selim lazım. Aklını kullanmak yeter. Gönlünü açmak, dürüstçe bir şekilde gerçeği aramak. Kur'an'ı öğreten Allah'tır. Eğer bir insan dürüstse o insan acele etmez anlama konusunda, kafasından, heve hevesinden bir şeyi Allah'a iftira etmez. Kur'an konusunda da anlama konusunda da gayret eder, yanılırsa da zaman içerisinde öğrenir. Hiçbir zarar gelmez. Ama Allah'ın kelamına ortak koşmak, Allah'ın hükmüne başka hükümler ortak koşmak, insanların uydurdukları, peygambere yaptıkları iftiraları Allah'a iftira etmek, haramlar uydurmak, kanlı, korkunç cezalar üretmek, kadınları aşağılamak, köleci olmak, rejimci olmak şirktir bu. Yani bu arkadaşa ben çağrıda bulunuyorum. Dışarıda olduğu anlaşılıyor. Dışarıda mı içeride mi Türkiye'de belli olmuyor. Bir bakıyorsun dışarıda olan adam içeride oluyor. İçerideki bırakılıyor, tekrar içeri alınıyor. Bu din tüccarı değil bu arkadaş. Ve bir de politik konularda, sosyal konularda biraz daha dürüstçe bir duruşu var. Diğer Cübbeli Ahmet, Nihat Hatipoğlu, Diyanet İşleri Başkanlığı falan, Menzil Tarikatı'nın şeyh şeytanları gibi falan değil. Yani bir duruşu var ve kendisine Yapılan zulmü de kınıyorum. Yani adam bir müşrik ve zaten bu adamın yani gerçi özgürlükten falan filan adaletten bahsediyor ama ne dediğini de bilmiyor. Ben Sünniyken ben de öyle diyordum ama dinim iktidara gelse en başta benim kellemi kesecekti. Zalim bir din yani Sünnilik dini zaten sultanların ürettiği, sultanlara yalakalık yapanların uydurduğu hadisler ve mezheplerle şey edilmiş. Hani Ebu Hanefi mezhebi denilen mezhep bile Ebu Hanif'le alakalı değil. Onu katledenlerin sonra işte iki öğrenci adına uydurduğu bir mezhep. Yani Ebu Hanif sadece Kur'an'ı izleyen bir insandı ve onun için zulme uğradı. Şafiiler onu zındık olarak, ilk Şafii imamları falan onu reddediyorlardı. Nitekim Buhari'de Ebu Hanife'den bir hadis bile rivayet edilmez. Halbuki adam tabiinlerin de en ileri geleni. Neyse, şimdi bu arkadaşı tartışmaya çağırıyorum. Dışarıdaysa buyursun yüz yüze tartışsın benimle. Tartışmadan kaçıyorsan bilesiniz ki dürüst birisi değil. Çünkü dürüst bir insan bir şeyi eleştiriyorsa, bir davayı, bir iddiayı eleştiriyorsa o davayı savunanlarla yüz yüze de karşılaşır. Kur'an'da bütün elçilerin sokaklarda, meydanlarda kendilerine karşı olanlarla tartıştığını gösteriyor. Elçiler bize örnekse, peygamberler, nebiler bize örnekse, resuller bize örnekse, onların örnekliği tartışmadır. Hüccet ile, delil ile, belgeler ile tartışmadır. Buyursun gelsin tartışsın. İşte Edip sen kimsin, tırnağı kadar olamazsın değil. Yani peygamberlerin tartıştığı, sokakta, meydanda, sarayda tartıştığı müşrikler, peygamberler gibi üstün müydü ki? Hello, bırakın bu palavra bahaneyi. Edip sen kimsin ki? Nedir yani? Ben yüce bir insanım, tartışmam. Kiminle, kaç kişiyle tartıştı? Sadece Kur'an diyen kaç kişiyle yüz yüze tartıştı? Tartışmıyor. Diyanet İşleri Başkanı, Papa, kaç kişiyle tartıştı? Diktatörler, papalar, papazlar, sahtekarlar, din tüccarları kolay kolay tartışmazlar. Niye? Çünkü tartışınca çelişkileri ifşa olur. Sokratik diyalogla ifşa edilir. Çapraz sorgulamayla ifşa edilir. Onun için karşısına böyle önünde mürit gibi duran bir gazeteci veyahut da bir müridin sorularını cevap verir. Fethullah Gülen de aynı şekilde o sahtekar. Hiçbir vakit tartışmaya, kendisini eleştirenlerle yüz yüze tartışmaya girmedi. Hadi hodri ekran.
Yani tartışmama için eskisi gibi bir bahane de yok. Hani aynı yerde, aynı şehirde olmamıza gerek yok. Konferans salonu bile tutmamıza gerek yok. Bana ulaşabilirsiniz. Ey, ey, ey arkadaşlar, Furkan şeyine eğer hani bu adam diyelim ki içerideyse elbette bu tartışma şeyim, geçmişte de kendisini defalarca tartışmaya davet ettim. Ama hiçbir vakit tartışmaya yanaşmadı. İhsan Şenocak öyle meydan okuyordu, Mutezile falan filan, ben tartışmaya hazırım, bu sadece Kur'an falan, Hodri meydan falan dedi. Alçak herif yalan söyledi çünkü ben kabul ettim. Hatta videolarla ilan ettim. Eyvallah buyur gelelim. Hatta özel olarak gönderdim. Hayır, o benim seviyemde değil diye istikbar, gurur ve kibirle firavunluk tasladı. Hatta Firavun bile bu kadar olmadı. Gerçi Firavun şeydi, Musa evlatlık edindiği için yani sosyal ve psikolojik bir sebepten dolayı yüz yüze gelmesi gerekiyordu. Ama yani tarih boyunca bakarsınız ki kimlerin tartışmadığına bir bakınız muhalifleriyle anlarsınız. Demagoglar, diktatörler, din tüccarları, papalar, papazlar tartışmazlar, tartışmaktan kaçarlar. Bunların tartışanları da bazen çok ender olabiliyor. Onlar da hani illa kazanacaklarını falan. Ben hepinize meydan okuyorum. Hadi buyur. Dürüstsen Alparslan Kuytul, ben senin diğer din tüccarlarından farklı olduğunu şey diyorum. Dürüst olduğunu sanıyorum. Buna ihtimal vermek istiyorum. Buyur karşıma çık. Evet, Furkan Vakfı'nın üyeleri buyurunuz. Ulaştırınız benim şeyimi. Bana ulaşabilirsiniz. Videolarımın altına yazabilirsiniz. Bana e-mail gönderebilirsiniz. E-mail adresimi 19.org sitesinde bulabilirsiniz. Hatta bir kısmınız WhatsApp'ta binlerce kişi bana ulaşıyor. Rahatlıkla bana ulaşabilirsiniz. Veyahut da beni tanıyanlardan birisine o yolla bana ulaşabilirsiniz. Buyur bir Zoom yoluyla canlı yayın yapalım YouTube'da. Var mısınız? Bu konuyu tartışalım. Öyle uzman uzman deyip de insanları uzman uzmanca kandırmayın, aldatmayın insanları. Allah ile aldatmayın. İnsanların uydurduğu yüzyıllar içerisinde bir sürü uyduruk şeyleri Allah'a iftira etmeyiniz. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Allah'a yalan iftira edenden daha zalim kim olabilir? Yani bu arkadaşın dini egemen olsa maalesef bir Taliban, bir mollaların dini veyahut da bir IŞİD'in dini. Hiçbir farkı yok.
Kölecidir, rejimcidir, nasih mensucudur, inkarcıdır. Allah'ın birçok ayetlerini inkar ederler. Hatta Kur'an'da çelişkiler olduğunu iddia ederlerse nasih mensuh şeytanlığı odur. Ondan sonra işte mürted öldürülür. Namaz kılmayan öldürülür, dövülür. Kadınlar diri diri çuvala gömülür, kimlikleri bile yok edilir. Rezil bir şey, felaket, cehalet, Allah'a iftira. Ne olduğu da belli. Bilmiyor, bakma böyle işte çok şey biliyormuş gibi. Hiçbir şey bilmiyor. Birkaç tane soru soracağım. Göreceksin kendi dininin en önemli konularını bilmiyor. Bilmiyor derken bilse çelişki içinde yüzecek. Çelişki içinde boğulacak. Yüzemez. Çünkü çelişki böyle aşağı doğru çeken bir şeydir. Bir çamurdur. Kara deliktir. Neyse, selam ve sevgiyle ben bu videoyu yapmamın asıl amacı ona cevap vermek değil. Çünkü böyle monologlarla olmaz. Karşılıklı yüzde olunca konulara odaklanabiliyorsun. Çelişkileri rahatlıkla ifşa edebiliyorsun. Bu monologlar zaten yaptığın vakit engelleyebiliyorlar. Daha önce bazı videolarımı engellediler. Copyright gönderdiler. Uzun uzun süre gösteremeyeceğim. O zaman bir monolog daha yapmış olacağım. Ben monoloğu sevmiyorum. Ama muhataplarım korkak maalesef. Muhataplarımın büyük çoğunluğu dürüst değil. Ha, karşıma çıkanlar var, tebrik ederim onları. Tartışanlar var. Beni arkadan eleştirenler veyahut da şeyini yaptığım, savunduğum, hayatımı adadığım davayı eleştirip de karşıma çıkanlar olabiliyor. Onları tebrik ederim. Ama bu arkadaşı da tekrar ediyorum. Selamlarımı iletin kendisine. De ki Edip senle Kur'an bazında akıl ve Allah'ın ayetleri şeyinde ışığında seninle bu konuyu tartışmak istiyorum. Selam ve sevgiyle.